Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bu çiçek açmak üzere olan şımarık domatesimiz iki haftalık. Bunları yatay dikmiştik arkadaşlar. Kökü buradan oraya kadar gidiyordu. Şu anki hali bu. Bebeklik bakımını yapacağız ve bir daha da dokunmamak üzere, budamamak üzere onu rahat bırakacağız. Çok önemli olan bu bakımı yaptıktan sonra hiçbir şey yapmayacağız. Hızlıca bebeklik bakımı nedir, nasıl yapılır, niçin yapılır onu izleyelim kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar bakın, burada yabani otlarımız var ve ben onların şimdiye kadar büyümelerine müsaade ettim. Şöyle keşke hepsi boğazından kopsa ve kökler içinde kalsa. Bunları alıp hiçbir şekilde bahçe dışına atmıyorum, yüzeye koyuyorum. Zaten malçlı olduğu için ve bu sistemi her yıl ta- takip ettiğim için görüyorsunuz oldukça az yabani ot var. Şu acı marulu da alalım. Bunlar burada dursun. Çözündükçe yavaş yavaş içindeki besin maddeleri toprağa geçecek. Ve domatesimiz burada duruyor. Ne yapıyoruz? Bakın şu yaprak, görüyor musunuz? Toprağa temas ediyor. Şimdi kendisinin de bağışıklığı çok yüksek olmadığı için, bir bebek olduğu için ben bu yaprakların toprağa değmesini istemiyorum. Öncelikle bu yaprakları alıyorum, en alttaki. Koltuğu da alıyoruz. Şu koltuk şöyle bir sağa bir sola çıt kırıldı, fazla bir yara açmadan. Şu da domatesimizin ilk yaprağı. Şu ikincisi, yine koltuğu alıyorum. Burada şu şekilde ikinci yaprağı da aldım. Ve burada yaklaşık olarak on santimetrelik bir boşluk kaldı. Yani daha üstünü almayacağım. Şu koltukları almayacağım. Ve burada bu şımarığın, bu çocuğun çiçekleri var. Çiçek açmaya çalışıyor. Ne yapıyoruz? İlk salkımı da alıyoruz arkadaşlar. Başına, büyüme noktasına zarar vermeden. Şöyle ilk salkımı da aldık. Bu da muhtemelen kral çiçek olacaktı. Çok büyük bir çiçeğe benziyor. Onu da aldıktan sonra bunu rahat bırakıyoruz. Artık bu istediği gibi büyüyebilir, yatabilir, kalkabilir. Ne yapıyorsa onu yapsın. Ama şu anki şu yaprakları yere değdirmediğim için ne oluyor biliyor musunuz? Hastalanmıyor. Ve size şunu da söyleyeyim. Eğer daha fazla yaprak alırsanız, yani daha fazla yaprak alırsanız şu yaprakların, hani mesela şurada görmüştük ya daha yeni bükülmüş yapraklar. Şöyle bükülmüş. İşte bunlar daha fazla bükülür. Çünkü su kaybını önleyemediği için büzüşüyor. Stomalarını kapatıyor ve su kaybını minimuma indirmeye çalışıyor. Bu yüzden ilk bakımı bu kadardı ve bu kadar basitti. Bundan sonra dokunmak yok, hiçbir şey yok. O arkadaşı rahat bırakıyoruz. Mesela şunu da yapalım. Bakın yine otun içinde şu arkadaş da.
Burada bu ne olmuş? Şunu hemen alalım. Acı marul buraya koyduk. Yine aynı şekilde bakın yüzeye yakın, hatta ilk diktiğimde güneş yanığı olmuş. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar tedavi olarak. Şöyle koltuğu aldım. Şuradaki dalı alıyorum. Hemen şu kenara uzak bir yere, yani şu kökte, kökün dibine de koymayalım otları. Şimdi buradaki koltuğu aldım. Şu arkadaşı da aldım. Ve şu otları aldığımda bakın ikisi de aynı şekilde olmuş oluyor. Bakın en altta da bir yaprak varmış. Ne oldu? Yüzeyden on santimetreyi temizlemiş oldum. Dolayısıyla bu yapraklar yere değmeyecek, hastalanmayacak. Hatta bakın bazı istisnalar var. Şurada hastalanmış bir yaprak var. Bunu da alın, atın. Hastalıklı olmasın. Diğer taraflara enfeksiyon bulaştırmasın. Şu şekilde budamalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Süper bir sezon inşallah birlikte geçiririz. Yine geçen seneki gibi inşallah bol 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 ürün alırız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.